Arkadaşlar bugün bir tane video var. Bu videoyu izleteceğim. Ama sadece bu videoyu tek izleteceğim. Yani önceki videolar gibi uzun olmayacak. Bu video önceki videolar gibi uzun olmayacak. Sadece bu video bir videoluk bir şey olacak. Ve neden öyle bir yapacağım biliyor musunuz? Bu video öyle bir video ki, öyle bir video ki yani hakikaten ilk izlediğimde çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Ee, şimdi bu adam soldaki gözü gerçek değil. Onu size söyleyeyim. O soldaki gözü gerçek değil. Ee, bu adam galiba bir kaza geçirmiş. Ee, bir kaza geçirmiş ve yüzünün yarısı gitmiş. Yani Allah kimseye böyle bir şey vermesin. Ee, yani bu yüzünün yarısı burası gitmiş. Bu gözü gitmiş. Buradaki et parçası komple gitmiş. Adamın beyni yerinde. Yani beyni yerinde adamın. Ama işte gözü yok. Buranın gözü yok. Ve dişi de gitmiş adamın. Adam dişi de takılıp çıkarılabiliyor bir şey. Yani dişini adam takıp çıkarabiliyor. Dişini takıp çıkarabiliyor. Ve yani bu adam nasıl bir şey yiyor, nasıl e, yiyor onu bilmiyorum. Galiba midesine bir e, delik açıp oradan yemek vermiş olabilirler ama e, bu gerçek bir yüz değil. Bu sol taraftaki yüz yapılmış, sonradan yapılmış bir yüz. Ee, şimdi zaten göreceksiniz adamın yüzü çıkıyor arkadaşlar. Adamın yüzü çıkıyor. Yani adam beyni olduğu için hayatta hala yaşıyor. Yani yaşaması bir mucize aslında. Bir açayım o zaman. Bakın.
Достань.
Şimdi göreceksiniz.
Не.
Yani ben çok şaşırdım.
Помоги. Подержи, подержи.
Evet, gördüğünüz gibi.
Платочек подержи, платочек подержи.
Yani bu çok acayip bir durum. Bu gerçek.
Платочек поднимите, пожалуйста.
Bak bak bir de ne yapıyor? Bir de dişi de çıkıyor.
Բռնի
Oha ya, adamın içinde dili hareket ediyor.
Վերցրու։ Отдайте, отдайте.
Adamın içinde dili hareket ediyor arkadaşlar.
Открываем рот.
Baksanıza, beyni sanki sol beyni yok galiba. Yanmış. Büyük ihtimal yüzü yanmış.
Անջատ։
Yani yüzü yanmış olabilir.
Պահի Վերև, վերև, այտենց անջատ։
Ee,
Капюшон есть?
Şey, adamın beyni de yok galiba.
Ксения,
Yani sol beyni yok.
Туш,
Sağ beyinle adam yaşıyor galiba.
одеваем.
Yani çok bak dili hareket ediyor içeride. Yani böyle bir şey nasıl olabilir? Yani adam beyni bence yerinde.
Одевайся.
Yani beyni, bir de burası kopacak, kopabilir ha. Burası kop, kopabilir bu tarafı. Yani kopabilir bu tarafı. Ee, yani gerçekten çok ilginç.
Смотрим на меня.
Yani bu video bu kadar. Sadece hani bu video çok ilginç bir video olduğu için bunu tek gösterdim. Yani bitti videomuz. Kanalıma abone olun. Hadi bay bay, kanalıma abone olun.